Geldiniz. İyisiniz inşallah. Rahatsız etmeyin. Buyurun lütfen. Ayakta kalmayın. Bir selam vermiş olalım. Nasılsınız? İyisiniz? Teşekkür.
Üzerine katarak her geçen gün birbirinden lezzetli ürünlerini daha çok sofraya ulaştırarak yoluna devam ediyor.
Bugün burada açılışını yapmış olduğumuz projemiz, BEBKA'nın desteğiyle yaptığımız projemiz ikinci projemiz. İlki sosyal sorumluluk olarak 2015 yılında İnegöl Kaymakamlığı sahipliğinde, İnegöl Belediyesi paydaşlığında yapılmış olan kooperatifimizin de aynı zamanda kurulmasını sağlayan projemizdi. Bu zaman içerisinde gelişen üretim ve pazarlama kabiliyetlerimizin mukabilinde, ilerleyen üretimlerimizin mukabilinde üretimlerimizi biraz daha profesyonel, biraz daha geniş ağa sunabilmek için yaptığımız yeni makine teçhizat projemizde yine BEBKA'dan destek aldık. Bu esnada kadınlarımızın Oylat Çiftlik markasının aynı zamanda görünür olması için çok önemli adımlar attığımıza inanıyorum. Çok kurumsal markalarla güzel çalışmalar yapabilen bir sosyal sorumluluk projesi halinde ilerliyoruz.
Bugün Oylat Çiftlik markası özelinde buluştuk. Ancak tabii İnegöl'e dair birkaç husus ifade etmem lazım. Şehrimiz gerçekten ortaya koyduğu katma değerle, sonuçlarla dikkat çeken bir şehir olduğunu ifade etmem lazım. Özellikle aramızda dışarıdan gelen misafirlerimiz olduğu için ifade ediyorum. Tabii nüfusu işte 300 binleri aşmış, beraberinde ekonomik ortaya koyduğu değerle gerek ihracat rakamıyla bugün Türkiye'nin 18. büyük ihracatçısı olma kapasitesine erişmiş. Yine dış ticaret fazlası veren şehirler arasında da ilk 10 içerisine girebilmeyi başarmış örnek bir şehir olduğunu ifade edebilirim. Tabii ki içerisinde bulunduğu işte tarım, turizm gibi, sanayi, ticaret, ekonomi gibi konu başlıklarının her birinde üretmeye devam ediyor İnegöl. Ama bana soracak olursanız İnegöl'ün en önemli özelliği nedir derseniz bana göre girişimci insan gücü olduğunu ifade edebilirim. İşte bugün içerisinde bulunduğumuz Oylat Çiftlik markasının doğuşu da aslında böyle. Nurcan Hanım ve burada 6 tane köyümüzün efendim bir araya gelmesiyle oluşuyor. Aslında burada iki temel esas var. Bir, hanımefendilerin Ekonomiye elinin değmesi ya da ekonomik hayatın içerisine dahil olmaları, iki bana göre kooperatifleşme. İki husus da çok önemli. Tabii bunun altında arkasında birçok konu başlığı sayabiliriz ama işte burada tarım ürünlerini işleyerek efendim endüstriye sokma yeteneğine sahip oldular. Bugün Oylat Çiftlik markası paydaşların da desteğiyle işte bakanlığımızın, BEBKA'nın, işte kaymakamlığımız, belediyemiz, üniversitemizde vardı bunun kuruluşunda, Uludağ Üniversitemizde vardı, hatırlıyorum. Onların da destekleriyle bugün çok güzel bir vücut bulmaya devam ediyor.
Güzel suyuyla, havasıyla, toprağıyla güzel cennet bir Türkiye'miz var. Her yer güzel. Bolluk, bereketlik içerisinde. İnsanımız güzel, zeki, çalışkan, dürüst. Ama herkeste girişimci ruhu yok. Heyecan yok, aşk yok, şevk yok, gayret yok. Senin öncülüğünde kahramanı sensin diyorum ama arkanda da gayet güzel destekçi bir ekibin var. Onları da tebrik ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Muvaffak etsin İnşallah. Bizler de hükümet olarak, yerelde başkanlarımız ve Ankara ayağın temsilcisi olarak bizler de yanınızdayız her zaman. Malum yani uzatmak istemiyorum. Ben çalışacağım, yapacağım, başaracağım gayretinde olan herkese hem birey olarak, hem kooperatif dernek olarak, hem şirket olarak, yani nasıl arzu ederseniz yeter ki ben çalışacağım deyin. Hükümet bakanlıklar nezdinde farklı farklı bakanlıklar kanalıyla ve bakanlıkların altında ki bugün BEBKA örneğini veriyoruz. Kalkınma ajansları ya da KOSGEB gibi, TKDK gibi kurum elleriyle sizin yapacağınız işin destekçisi yanında yer alıyor ve takipçisi de. Başarılı olduysanız daha da büyümeniz için hibelerini, teşviklerini genişleterek destekliyor.
İçinde kadının olduğu, üretimin olduğu, kooperatifin olduğu, aslında hep olmasını arzu ettiğimiz şeylerin bir araya geldiği bir güzellik için bir aradayız. Bir güzel proje ortaya konulduğu zaman devletimiz bütün birimleriyle, merkezi yönetimi, yerel yönetimleriyle, bunun için oluşturulmuş kalkınma ajanslarıyla her türlü desteği sağlıyor. Bugün de bunun en güzel örneğini görüyoruz.
Evet, buradayız. Buyurun efendim.
Oylat Çiftlik.
Kapak sıkma makinemiz. Bu çalışan bantın altında kavanozumuzu Makine sitede. Burada henüz bir iki deneme yaptık ama makine çok elimi sokmaya çalıştım, alışmaya çalışıyoruz yani. Bir dizi eğitim alacağız hanımlarla beraber.
Bunlar sizde ufak olacak tabii ki.
Evet.
Ama bu şey galiba.
Doğruyor.
Benim makinem doğradı onları.
Kolay.
Benim makinem doğradı onları. Büyük bir sorun o depolama bizde, hem stoklu çalıştığımız için. Biz hatta yeni bir çözüm daha üretiyoruz. O sıraya da yapacağız. Bu yeni bir çözüm. Paslanmaz çelik. Buyurun.
Şeylerin etiketleri vardı. Niye yok şimdi?
Etiket dizaynı anlamadım.
Vekilim.
Etiketlerin dizaynını tamamen değiştirdik.